Ve lekad halaknel insane, ve andolsun ki insanı biz yarattık. Ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsuhu, ve nefsinin ona ne vesvese verdiğini de ne fısıldadığını da biz biliriz. Ve nahnu ekrabu ileyhi min hablil verid, ve biz ona şah damarından daha yakınız. İz yetelekkal mutelekkiyani anil yemini ve anil şimali ka'id. İki melek insanın sağında ve solunda oturarak kaydederler. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında bir gözetleyici hazır bulunmasın. on altı, on yedi ve on sekizinci ayetler. Kardeşlerim, dikkat ettiyseniz Rabbimiz bir ifade kullandı ayet içerisinde. Dedi ki biz insana şah damarından bile daha yakınız. Şah damarından bile daha yakınız. Şimdi e, biliyoruz ki şah damarı insanın kendisidir aslında. İnsana hayat veren, insanı hayatta tutan, insanı ayakta tutan şey şah damarıdır. Ve malumunuz şah damarı kendisini bir deri ile örtebilir, gizleyebilir. Fakat Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şey gizli kalmaz. Çünkü o şah damarından da insana yakın olandır. Şah damarı kendisini örtüp gizleyebilir. Fakat Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şey gizli kalmaz. Bununla beraber insanın söylemiş olduğu her söz, bu ayetlerden anladığımız, insanın yapmış olduğu her fiil, amel kayıt altına alınmaktadır. Zapt edilmektedir. İnsan sürekli bir gözetleme altındadır. Kontrol altındadır. Bu da bize Allah Azze ve Celle'nin insanlar üzerindeki egemenliğini aynı zamanda gösterir. İnsanların sahibi, insanların Rabbı olduğunu aynı zamanda bizlere gösterir. Yani kardeşlerim, Allah Azze ve Celle yaratmış fakat başıboş bırakmamış. Ben sizi yaratıyorum, yeryüzünü de sizin hizmetinize veriyorum, gökyüzünü de sizin emrinize musahhar kılıyorum ve sizi bu şekilde başıboş bırakıyorum Allah Azze ve Celle dememiş. Allah Azze ve Celle bizi kendimiz ile baş başa bırakmamış.
O bizi yaratmış ve bize bir yol göstermiş. Bize bir nizam belirlemiş. Bize bu yolu, bu nizamı göstermeleri, bizi bu yola, bu nizama iletmeleri adına peygamberler göndermiş. Bizim içimizden göndermiş. Bizim gibi insan olan, kendisine uyabileceğimiz, tabi olabileceğimiz peygamberler göndermiş. Onlara kitaplar indirmiş, sahifeler indirmiş ve kullarını buyruğu altına almış, egemenliği, hakimiyeti altına almış. Yani Allah Azze ve Celle insanı başıboş bırakmamış. Bu ayetlerden bunu anlıyoruz aynı zamanda. Dolayısıyla ben bir söz söylediğim zaman bu söz havada kalmıyor. Bir amel işlediğim zaman bu amel boşa gitmiyor. Mutlaka söylenen her sözün, yapılan her amelin kayıt altında olduğunu, kaydedicilerin olduğunu ve insanın üzerinde bir gücün, bir egemenin olduğunu insan bilecek ve sanki boşu boşuna yaratılmış gibi aylak aylak Allah'ın arzında gezmeyecek. İnsanı Allah yaratmıştır, başıboş bırakmamıştır demek şudur. Yani sen kendi kafana göre yaşayamazsın. Sen kendi keyfine, arzuna göre yaşayamazsın. İnsanlar kendi kafalarına göre insanları yönetemezler. İnsanlar kendi kafalarına, kendi nefislerine, kendi uydurdukları şeye göre insanların üzerinde egemen, hakim güç olamazlar. Bakınız, çünkü Allah insanların üzerindeki egemen güç. İnsana insandan yakın olan o. İnsanın egemeni, insanın hakimi olan o. Dolayısıyla hiç kimse başıboş değil. Herkes yerini, herkes haddini bilecek. Herkes ona soracak, herkes ona danışacak. Nefes alan nasıl nefes aldığının hesabını ona verecek. Yaşayan nasıl yaşadığının hesabını bir gün mutlaka ona verecek. Zulmedenler zannetmesinler ki bu yaptıkları yazılmıyor. Bu yaptıkları kaydedilmiyor. Bu yaptıklarının hesabı bir gün onlara sorulmayacak. Veya kafasına buyruk yaşayanlar, Allah'a sormadan sanki haşa Allah yokmuş gibi yaşayanlar bir gün mutlaka bunun hesabını verecekler. Çünkü en ince ayrıntılarına kadar not tutuluyor, kayda alınıyor. Dolayısıyla bu ayetler bize bunu gösteriyor. Hakeza oklar Müslümanlara da çevrilecek. Oklar Müslümanlara da Müslümanları da gösterecek. Mümin şunu iyi bilecek. Her konuştuğum söz kayıt altına alınıyor. Her yaptığım amel kayıt altına alınıyor. Öyle bir Allah'ım, öyle bir Rabbim var ki ben daha bir şey yapmadan veya söylemeden içimden geçirdiğimi dahi o biliyor.
Aklımdan geçirdiklerimi daha amel sahasına indirmeden önce Allah Azze ve Celle Rabbim bunları biliyor. Bunlardan haberdar. Mümin bu şuurla sürekli yaşayacak. Bakınız, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, kişi farkında olmadan Allah'ı razı edecek bir söz söyler de, farkında olmadan Allah'ı razı edecek bir kelime konuşur da Allah da kıyamet gününde o kelimeden ötürü ondan razı olur. Yine kişi farkına varmadan bir söz söyler de Allah Azze ve Celle de o kelimeden ötürü ahirette ne yapar? Ona gazap eder. İmam Alkame diyor ki, ben diyor bu hadis yüzünden, bu size zikrettiğim hadis yüzünden nice konuşacağım kelimeleri, sözleri terk ettim. Söyleyeceğim o kadar söz vardı, anlatacağım o kadar şey vardı. Fakat ben bu hadisi işittikten sonra onların birçoğunu terk ettim, söylemekten vazgeçtim. Yine İmam Ahmet Rahimahullah'ın yaşlandığında sancılarının arttığı ve bu sancılardan ötürü de inlediği söyleniyor. Ve bir gün kendisine İmam Tavus'un şu haberi aktarılıyor. Deniyor ki İmam Tavus dedi ki melekler, hani o sağımızda ve solumuzda olan kaydedici melekler var ya, onlar iniltiyi dahi yazarlar. Sözü İmam Ahmet'e ulaşınca Allah rahmet etsin ona nispet edilen bu olayda kendisi artık ölene kadar o sancılardan ötürü inlemeyi de terk ediyor. Yarın karşıma onlar çıkmasın diye. Yine İbn Abbas radıyallahu anhu diyor ki, insanın konuştuğu her söz kayıt altına alınır. Hatta yedim, içtim, gittim, geldim, gördüm gibi sözleri dahi kayıt altına alınır. Değerli kardeşlerim, bunlarla ilgili oldukça fazla nakil, oldukça fazla rivayet mevcut. Biz buradan şunu görmüş olduk. Ne konuştuğumuzu, ne amel edeceğimizi iyi ölçüp, iyi tartıp o şekilde amele, tatbikat sahasına dökmemiz gerekiyor. Yoksa Allah muhafaza. Vallahi sağımızdaki ve solumuzdaki iki tane katip hiçbir şeyi kaçırmıyorlar.
Hiçbir şeyi kaçırmıyorlar. En ince ayrıntısına kadar. Hatırlar mısınız? Kur'an-ı Kerim'de bir başka ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yani o ahirete intikal etmiş ve bedbaht olmuş kişi şu ifadeleri kullanıyor. Ne olmuş bu kitaba ki küçük büyük demeden her şeyi yazmış. İşte mümin bunun bilincinde olacak Allah'ın izniyle.